Lime çok iyi hakladın onları. Adamsın be. Adam ya. Evet. Çok iyi adamım ben. Babalar sözünü tutar kardeşim. Steve ne yapacağız? Yakalandık lava. Oo. Öldü. Öldü. Yaşasın öldü. Zombi ne öldü? Ne öldü? Nereden ne oluyor hani? Baksana. Alex, Alex ve Steve öldü. Bakayım. Hakikaten ölmüş. Ağlamayın. Bir de karşı gelemezsiniz, ağlama. Dur bir dakika. Zombi gel yanıma hemen. Neden getirdin buraya bana? Kaskını ver çabuk. Neden? Çabuk. Tamam. Tamam iş oldu. Sen buradan ayrılma yoksa yanarsın. Zaten ayrılmay ayrılamayacağımı biliyorum. Yoksa ölürüm evet. Hemen zıplayayım şöyle. Ha. Oha. Ganimiyetler, ganimiyetler. Hepsini al. Pıtık pıtık pıtık. Hmm. Al kaskını. Teşekkürler. Pıtık. Neler aldın? Göstersene. Tamam. Üf, bunlar harika şeyler. Parti yapalım. Parti, parti, parti yapalım. Parti, parti, süper parti. Parti yapalım. Parti, parti, harika parti. Parti, parti yapalım. Parti, parti, parti yapalım. Harika parti. Kazmamız var, elmasımız var. Kılıcımız var, demirimiz, altınımız var. La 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 la. Biz zenginiz. Çok çok biz zenginiz. Çok çok. Oh. Ne oldu ya kafam? Oy oy. Alex. Alex neredesin? Ana buradasın. Alex bir şey soracağım. Biz lavda değil miyiz? Eşyalarımız nerede? Hayır. Ölmüşüz. Daha ne olacak? Lava düşersek olacağı bu. Neden soruyorsun ki? Lava düştük öldük yatağımıza doğduk. Ama bütün eşyalarımızı zombi ve şeyler aldı. Hmm? Oldu mu sizce arkadaşlar? Almış. Arkadaşlarıma sordum. Almışlar. Hayır. Oh. Tekrar öldüm manyak. Ve eti çok kötü oldu yani. Dur aklıma bir şey geldi. Alex ona bir şey olduğundan emin misin yani? Emin olduğundan emin misin? Tabii ki.
Bak, buradaki bal kabağını söktük. Zaten zombilerle slime'lar senin olduğunu asla anlayamazlar. Çünkü bal kabağı oldun. Merhaba arkadaşlar. Hı? Sen de kimsin? Ben sizin yeni arkadaşınız. Bal kabağı kafayım yani. Yeni arkadaşınız olmak istiyorum. İzin verirseniz sizinle oynayabilir miyim? Aa, ne güzel eşyalarınız varmış. Bana da bir tane kılıcı verir misiniz? Tabii ki. Al. Teşekkürler. Teşekkür olarak da hayır. Slime. Alex, hadi. İşte gününü böyle görürsün. Alex. Hop. Arkadaşım öldürdü. Ben de seni öldüreceğim. Ha, ha, ha. Atalarımdan armağan olan bu küreği de bırakalım artık. Ha, ha, dur. Eğer bir hamle daha vurursan bu gider. Ha. Hayır, atalarımdan armağan olan bana. Bu, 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 kürek. Hiç olmayacak, hiç olmasını istemediğim bir şey oldu. Lava düştü. Lava düşmedi, akıllım. Ne? Evet, burada yaşasın. Ha? Sizin ne işiniz var burada? Yürü. Yürü. Arkadaşlar devam üçte. Minecraft Lego üç.